Peki bahsettiğiniz süre geçtikten sonra kişi normal işte saçını kestirebilir e, ve hayatına normal zamanda saç ekiminden önceki gibi devam edebilir mi?
Tıraşsız saç ekiminde.
Normal şekilde, yani her iki türlü de.
Tabii ki yani saç ektirdikten sonra kişi normal hayatına devam edebilir. Hiçbir problemimiz yok. Tabii ki ilk gün alnımızda bir bandaj var fakat ertesi gün onu alıyoruz. Nokta nokta kabukları kabul ettiğimiz takdirde bir haftalığına herkes her şeyi yapabilir. Tabii ki başınızı vurmayın, çarpmayın. O başka bir mesele. E, ama görüntü çok önemli. Kimse anlamasın, kimse görmesin ya da göz önünde bir işim var. Hiç kimse anlamamalı saç ektirdiğimi, çıkamam müşterilerimin karşısına diyorsa kişi, o zaman tabii ki bir hafta sonra e, tercih etmeli. Yoksa saç ekimi evde yatak yorgan yatması gereken, özellikle dinlenin aman da ameliyat oldunuz dediğimiz bir kocaman ameliyat değildir. Ama önemsenmesi gereken e, bir işlemdir ve hastanelerde yapılması gerekir kesinlikle.
Peki. Son